Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir çalışmama hoş geldiniz. Basit bir çalışma yapacağım bugün. Siz belki başka yerlerde kullanabilirsiniz. Fikir verme amaçlı. Dediğim gibi gene pratik hem fikir verme amaçlı bir çalışma olacak. Gördüğünüz gibi çalışmamız bu. Aynı yerde devam edeyim. Ya da yeni bir çalışma alanı oluşturayım. Ben hemen yeni bir çalışma alanı oluşturdum. Öncelikli olarak bir tane kare çiziyoruz. 420'ye 420 boyutlarındaymış. Bir tane kare çizdik. Hemen rengini ayarlayalım. İşte gri renkte olsun. Bu kareyi parçalayacağız. Gördüğünüz gibi burada. Ok aracım line aracını seçtim. Yani düz bir çizgi çizmek için. Şuradan da şöyle farklı bir renk seçeyim. Çizdiğim çizgileri fark etmek için. Evet, yani gördüğünüz gibi kafama göre buradan çizgiler çizmeye başlıyorum. İşte burası şöyle gelsin. Çok oldu herhalde. Şöyle olsun burası. Bu şekilde olsun. Şurası şöyle olsun. Burası da böyle olsun. Tamam herhalde, ya da şunu biraz daha indirebiliriz. Tamamdır. Şimdi bu çizdiğimiz çizgileri tek tek tıklayarak, yani bir tanesini seçiyorum. Object, Path ve Türkçesi alt nesne böyle olan yere tıklıyorum. Evet, hepsini tek tek tıklayarak aynı şeyi uyguluyorum hepsine. Bunu seçtim. Bunu seçtim, evet. Bunu da yapalım.
Ve bunu da yaparak bitiriyorum. Gördüğünüz gibi hepsi farklı birer parça haline gelmiş oldu. Şimdi tekrardan bir kare çiziyorum tam ortasından. Tam ortasından olmamış ama neyse. Bunun rengini ters çevirip şöyle siyah yapayım ki net bir şekilde göreyim. Şöyle tam ortasına gelecek şekilde. Tamam. Tam ortasına geldi. Biraz daha böyle küçülteyim şu karemi. Evet, şimdi kesmiş olduğumuz parçaları bu büyük kareye doğru açıyoruz. Şunu şuraya koydum. Bir tanesini şöyle bir parçayı yukarıya, bir parçayı aşağıya, bir parçayı yukarıya, işte bir parçayı aşağıya koyarak sabitliyorum. Şunu şöyle az daha açayım. Bunu yukarıya sabitleyeyim. Şunu aşağıya sabitleyeyim. Şunu şuraya sabitleyerek ters yapmışız. Şu aşağıya, şu yukarıya, bu da aşağıya gelecek şekilde. Şunu şöyle biraz daha açabiliriz galiba. Evet, <clears throat> şurada bir şey var. Şunu yukarı kaydırarak, evet, galiba onu çözebiliriz. <clears throat> Evet, şurayı da şöyle biraz ayarlayalım. Tamamdır herhalde. Bunları ayarladık. Şimdi bu oluşturmuş olduğum kareyi silebilirim. Bütün çalışmamı seçip grup diyorum arkadaşlar. Ve rengini değiştiriyorum. Burada mavi mi kullanmışız? Evet. Burada da mavi kullanalım. <clears throat> Tabii siz gene istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Gruplamış olduğum çalışmayı seçiyorum. Effect, 3D ve en üstteki yeri seçiyorum ve buradan göster diyorum. Buradan front yani ön görünüşe geçiyorum. Şimdi ön görünüşe geçtiğimiz için 200 punto değerinde bu arkaya doğru şöyle çevirecek olursak uzattı. Fakat biz göremiyoruz. Bunu görmemiz için perspektif vermemiz lazım. Şöyle perspektifi vermeye başladığım zaman Gördüğünüz gibi arkaya doğru, yani şu içe doğru perspektif vermeye başlıyor. Şu ortadaki boşluk yok olana kadar perspektif verebilirim. Şuradan da biraz uzunluk verirsem bir şey değişiyor mu? Bir şey değişmiyor. Ne kadar kısa olursa o kadar daha iyi. Bilgisayarımızı yormaz. <clears throat> Tamam diyorum. Şimdi Object Expand diyerek çalışmayı genişletiyorum. Alt tuşuna basılı tutarak yan tarafa bir kopya daha oluşturdum. İkisini seçiyorum ve üst üste sabitliyorum. En üstteki nesneyi seçerek transparan aracından işte color burn'u seçersem gördüğünüz gibi içe doğru giren kesimler daha bir siyah olacağı için çalışmamız bu kadar. Dediğim gibi yani siz bunu başka çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Fontlarda kullanabilirsiniz. Başka şeylerde kullanabilirsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.